you Ne çalıyorsun? Türkü. Ne türküsü? Halk türküsü. Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı besekaları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verri. Frans, Suatit, Bernd. Frank, Derrick, Kopin. Fischhant, Wanger. Jomemez, Varmemiz. Hrayer, Inter, Jink. Tijce, Hankong. Kolsk, Antonin, Ağır durak. Kostel. Bast her her. Canım. Spatin. Boş. Hmm. Johan. Mastan. Son. Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Vatan olacağız. Çağdaş olacağız. Vatan olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol. Batır söyle ya. Kapçı çalınacak. Ama, ama Mozart, Mozart çalınacak. Onu da çalarız. Bence bu batı değil. Mozart, Mozart'ın 40. senfonisi. Sazla batı olur mu lan? Vivid von Beethoven çalacaksın. Olur. kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu garp mı lan? Metofon'un dokuzuncu senfonisi bu. Metofon böyle güzel mi lan? しなさいな<田>